Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java dersimde super metodunun kullanımından bahsedeceğim. Bu metot ne işimize yarıyor? Bizim mesela burada öğrenci diye bir class'ımız var. Bu class'ımız mesela içerisinde öğrenciden bir şey isteseydim, mesela string değerinde isim, soy isim isteseydi. Öğrencimizin ismini, soy ismini ve bir de integer olarak, yani farklı olması için yaşını istesin istiyorum. Buna bir constructor oluşturacağımız zaman şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bizim önceki bu değerleri almamız lazım. String türünde isim diyorum. Yeniden string türünde soy isim ve son olarak da integer olarak yaş diye bir değişken almam lazım. Tabi bunları buna eşleyeceğim. Bunları buraya eşlemek için ne yapmamız lazımdı? Bizim this kullanarak nokta isim diyorum, eşittir isime eşit olsun. Tekrardan this diyorum, nokta soy isim diyorum, eşittir, bu da soy isme eşit olsun. Ve this nokta yaş diyorum, eşittir, bu da yaşa eşit olsun. Ve son olarak da sys out ile buraya gelip öğrencinin ismi diyelim, eşittir artı this nokta isim diyelim. Yani gelen veriyi buraya yazılsın. Ve şunları da hemen hızlı bir şekilde dolduralım. Yaşı dedik. Buraya da soy isim diyoruz ve buraya da yaşı dersek. Şimdi bunu normal şartlarda ben ana sayfa çağırmış olsaydım bu öğrenciyi, öğrenciden A diye bir değişken oluşturup new öğrenci dersem burada ismini doldurmam gerekiyor. Yani bunları bu şekilde çalıştırsam null değer dönecek. Bunu bu şekilde yapıyorum. Ama ben bunu öğretmen sınıfının üzerinden çağırmış olsaydım, mesela extend edip öğrenciyi çağır demiş olsaydım, gördüğünüz gibi bir hata veriyor. Diyor ki bunun bir constructor'ı var ve sen bunu doldurmalısın diyor. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi benden 3 tane değer istiyor. Buradaki isimleri karıştırmak için, yani çoklu sıralı bir şey yapmak için yeniden burada bir şey yapıyoruz. String türünde mesela OG isim diyelim. Bu öğretmeninizin ismi olsun ve OG soy isim diyelim. Bu da bizim öğretmenimizin ismi ve soy ismi olarak gelsin. String diyorum, OG isim diyelim ve tekrardan string OG soy isim diye iki tane daha parametre istiyorum. Bunları nerede alacağım? Burada this nokta og isim diyorum, eşittir og ismi, yani parametre olarak aldığımız şey eşitliyorum. Buradakini de aynı şekilde this nokta og soy isim diyorum, eşittir og soy isim olarak öğretmenimizin adını soyadını yazdıralım. Ve burada da parametre en son sysout ile direkt, hatta şu öğrenci sınıfından bunları alalım, uğraşmayalım hiç. Şurayı doldurup bu sefer öğretmenin olsun. Tabi burada OG isim ve OG soy isim olarak yazalım. Bunu da bu şekilde yaptık. Ben bunu doldurduğum zaman, bunu bu şekilde kaydettiğimiz zaman mesela ana sayfaya gidip öğretmenden bir şey türettiğim zaman, mesela A diye bir değişkeni türettim, new diyorum. Öğretmen dediğim zaman benden 5 tane parametre istiyor. Parametremizin sırasına bakacak olursak ilk olarak öğrencinin ismini vermemiz gerekiyor. Yani buradaki isimleri veriyoruz. İsim, soyisim, yaş diye. Sonra öğretmenin ismini vermemiz gerekiyor. Yani ben şuraya öğrencinin ismi olarak Yıldız diyelim. Soy ismi olarak da Toprak diyelim bu sefer. Yaşı da bu çocuğun yaşı 10 olsun. Öğretmenin yaşını istemediğimiz için öğretmenin ismi Osman olsun. Soyadı da Kara olsun. Programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi öğrencinin ismini, soy ismini, yaşını yazdı. Burada bir hata yapmışız. Pardon. Soy isim yazması gerekiyor. Şurada yanlış yazmışız. Programı çalıştırdığımız zaman şundan buradaki yanlışları düzelttik. Çalıştığımız zaman gördüğünüz gibi Osman Kara geldi. Buradaki sıralama önemli. Yani buradaki sıralamaya göre, yani şu en son istediğiniz parametredeki sıraya göre bunu vermeniz gerekiyor. Altta da yani şu parametrede ilk üçünde biz öğrencinin ismini istedik. Buraya bunları atadık. Yani süperin içerisinde göndermiş olduk. Peki bir tane daha extend etmiş olsaydım ne olurdu? Extend ediyorum ve yeniden bu sefer öğretmen sınıfını extend ettik ve okul diye bir değişken bize hata veriyor. Diyor ki parametre eklemen gerekiyor. Yani constructor var, bunu düzeltmemen lazım diyor. Bizde ne istiyor? Buradaki gördüğünüz gibi sıralama aynen olduğu gibi devam ediyor. Bizim isim, soyisim ve yaş buraya giderken şuradaki değişkenlerin ismini alıyor ve aynı isimleri tekrar etmemizi gerekiyor.
Buradaki parametrelerimiz nasıl dönüyor? Yine aynı şuradaki öğretmendeki gibi aynı sıralama devam ediyor. Şu sıralama devam ediyor. Burada bakarsanız aynı sırada vermemiz gerekiyor. Yani sırayı karıştırmayacaksınız. Mesela okula da aynı şekilde bir parametre eklemiş olsaydım nasıl olacaktı? Bizim okulumuza gelip mesela string türünde okulun adı olduğu için OK isim diyelim. Ve bir tane de integer türünde kapasite diyelim. Ve bunu bu şekilde kapatalım. Şuraya geliyorum. Tekrardan string türünde OK isim diyorum. Int diyorum. Kapasite diye bir şey daha ekledim. Buraya geldim. This nokta OK isim eşittir OK isim diyorum ve yeniden this nokta kapasite diyorum, eşittir kapasite diyorum. Burada this demem anlamı şu aslında. Burada hem parametre olarak hem de değişken olarak aynı ismi kullandığım için birbiriyle karıştırmasın. Yani hangisinden bahsettiğimi söylemek için bu this'in kullanımını zaten anlatmıştım. O yüzden burada this yazıyorum. Eğer isimler farklı olsaydı direkt ismi yazsam da oluyordu. Bunu da ekrana yazdırmak için tekrardan sysout ile okulun ismi diyorum. Artı OK isim diyorum. Okulun kapasitesi diyelim. Buraya da gelip kapasite dersem sorun kalmayacak. Buraya tekrardan gelip artık öğretmenden değil de okuldan bir şey üretmesini istersem okulun ismi şuraya da gelip buraya da okulun ismi yapalım. Okuldan türettiğimiz zaman, hatta şunu silelim, kendisi doldursun. Biz bir şey türettiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi bizim yerimize dolduruyor. Burada bizden istediği şeyler var. Burada zaten üstünde benim editörüm yardımcı oluyor hangisini istediğini. İlk olarak ben buradaki okuldan neyi istiyorum? İlk olarak öğrencinin ismini, soyisini ve yaşını istiyor. Sonra öğretmenin ismini, soyisini ve sonra da okulun değerlerini istiyor. Yani benim şurada yapmam gereken öğrencimin ismi mesela bu sefer Mehtap olsun. Soyadı da Çiçek olsun. Yaşı da bu sefer 20 olsun. Öğretmenin ismi de Hakan olsun. Soy ismi de Kılıç olsun. Ve bu sefer okulumuzun ismini soruyor. Boğaziçi diyelim. Kapasitesi de 200 olsun. Programımızı çalıştırdığımız zaman şu şekilde gördüğünüz gibi bunlar geldi. Hatta şu altını ayırmak için şöyle bir şey yapalım. Sysout ile bir tane boşluk koysun. Ve sysout ile şöyle çizgi çekelim. Hepsine bunu ekleyelim.
Öğretmeni de aynı şekilde ekleyelim. İhtiyacımız yok. Okulda da aynı şekilde ekleyelim. Programımızı tekrar çalıştırdığımız zaman şöyle yukarıda kalırsam gördüğünüz gibi burada ilk olarak öğrencinin ismi istiyor. Sonra öğretmenin ismini istiyor ve en son okulun kapasitesini, yani okulun bilgilerini istiyor. Burada mesela ben yerini değiştirseydim, burayı Boğaziçi yapsaydım, yapmış olsaydım gördüğünüz gibi bu sefer öğrencinin ismi değişecekti. Yani şuradaki sıralamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Burada istediğiniz sıraya göre bunları vermeniz gerekiyor. Burada mesela sırayı değiştirsem ne olur? Burada sırayı değiştirdiğim zaman programımızı çalıştırırsam gördüğünüz gibi hata alıyor. Yani buradaki sıraya dikkat etmeniz gerekiyor. Bizim şurada okul içerisinde birinci, şunu da değiştirmemiz, yani şuradaki sırayı da değiştirmemiz gerekiyor. Şuraya eklemem lazım. O zaman doğru. Yani bu sırayı takip etmeniz gerekiyor. Burada sıralama nasıl geliyorsa bunu o şekilde eklemeniz gerekiyor. Tekrardan çalıştırırsak gördüğünüz gibi bu sefer Hakan ismi değişti. Neden? Çünkü burada Hakan'ı verdik. Öğretmenin ismi değişti. Yani burada oluşturduğunuz sıraya göre eklemeniz gerekiyor. Şu aşağıda sırayı değiştirirsek ne olur? Mesela şunu şu şekilde yaparsak bu sefer de gördüğünüz gibi yani şu hata veriyor. Buradaki öğretmendeki sıralamaya göre vermeniz gerekiyor. Buradaki sırayı takip etmeniz gerekiyor. Eğer buradaki sıra aslında şu öğrencinin içindeki sıra neyse, yani şu sıralama neyse, öğretmenin içindeki süper sırası da bu olmak zorunda. Aynı sıralamayla bu verileri göndermek zorundasınız. Ve öğretmenin süper, yani constructor'daki sıralama neyse buradaki süperin içindeki sıralama da aynısı olmak zorunda. Yani bu değerleri atmanız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi bizden şöyle üstüne gelince ilk olarak string integer ve string istiyor. Yani bizden burada sıralama olarak bizden ilk üçünü string, dördüncüsü integer, sonra string istiyor ve bu sıralamaya göre vermemiz gerekiyor. Buradaki parametrelerin karıştığını söylüyor. Bunu yapmadığımız zaman biz yani sıralamayı değiştirdiğimizde olay patlıyor. Yani aynı sırada gitmesi gerekiyor, yoksa karışıyor. Öğretmen sınıfında da yine aynı şekilde gördüğünüz gibi birinci, ikinci ve üçüncüsü integer olduğu için buraya gelip okulun sırasında 1, 2 ve üçüncüsü integer olursa bunu mesela değiştirirsem sıralama doğru. İsim, soyisim ve yaş oluyor. Mesela şu ÖG ismini değiştirirsem Şunu ekleyip şuradaki ismi alıp atarsam şuraya. Sıralamada bir değişiklik olmayacak ama bu sefer hatalı gelecektir. Neden? Mesela biz burada öğrencinin ismini gördüğünüz gibi Çiçek olarak gönderdiğimiz halde burada en son biz okul sınıfında öğrencinin soy ismini almıştık. Soy ismi burada, yani karıştırırsanız buradaki sırayı bu sefer burası da komple karışacaktır. O yüzden aynı sırada gitmeniz daha mantıklı olacaktır. Yani öğrenci sınıfında istediğiniz sıralamayı süperin içine, onu extend eden süperin içinde de aynı şekilde sırayı verirsiniz. Ve öğretmeninde de bir sıra oluşturup bunu da extend eden şeyin içerisinde aynı sırayı verirseniz sorun kalmayacaktır. Ama bunu yapmazsanız en son mesela biz okulun içerisinde ne istemişiz? Öğrencinin yaşı falan diyor gidiyor. Ama mesela burada olaylar karışıyor. Öğrencinin ismi başka yerden geliyor. Buradan geliyor. Yani bu sırayı korumanız okunabilirlik açısından iyi olacaktır. Eğer karıştırırsanız da yine buradaki isimlerden dolayı gidecektir ama bunu yapmazsanız sorun teşkil edecektir. Yani sıralamaya göre gittiği için. Yani buradaki isimlerin bir önemi yok aslında. Mesela ben şuraya isim 1 yazsam ve şuraya da aynı şekilde isim 1 yazmış olsam herhangi bir sorun değişmeyecektir. Yani sonucu değişmeyecektir. Yine gidecektir ama buradaki sıralama önemli. Şu sıralamaya göre bu verileri göndermeniz gerekiyor. Aynı ismi kullanmak zorunda değilsiniz yani. Miras aldığı sınıf aynı ismi kullanmak zorunda değilsiniz. Şunları eski haline getirecek olursak öğretmeni de eski haline getireyim. Programımızı çalıştırdığımız zaman okulda düzeltirsek, bunu bu şekilde çalıştırırsak gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Mesela en son okul sınıfında öğretmenin soy isim değil de mesela soy isim 1 yapsak bunu aynı isimle gelmesine gerek yok. Yani öğrencideki soy isimle aynı olmasına gerek yok. Sonuç değişmeyecektir. Sadece buradaki sırayı takip etmeniz yeterli. Mesela ismi de aynı şekilde şu okulda ismi de 1 yapıp şuradakini de 1 yaparsak bu sıralamayı korumanız gerekiyor. Aynı verileri gönderirken kafayı karıştırmamak için aynı sırada gönderirseniz sorun olmayacaktır. Yeter ki buradaki sıralamaya göre, yani şurada oluşturduğunuz sırayı onu miras alan extended süperin içerisinde de korumanız gerekiyor. Yani şurada olduğu gibi gördüğünüz gibi. Aynı isimleri vermeniz gerekmiyor bu arada. Mesela buradaki soy ismi 2 yapıp buradakini de 2 yaparsak herhangi bir şey değişmeyecektir. Yani aynı ismi vermeniz gerekmiyor. Burada benim editörüm üzerine oluşturduğum için aynı isimleri kullandı. Ama mesela aynı isimleri vermeniz gerekmiyor. Yani şuradaki öğrenciyle aynı ismi vermeniz gerekmiyor.
Sadece sıralamayı korumanız yeterli. Şuradaki aldığınız verileri buraya aynı sırayla, yani şuradaki sırayla öğrencideki sıranın aynı olması yeterli. Okulda da yine aynı şekilde burada da süperin içerisinde aynı sırayla göndermeniz yeterli. Buradaki isimleri değiştirmenizin hiçbir karşılığı yok. Sadece o sırayla o isimleri eklemeniz gerekiyor. Yani şurada öğretmendeki aldığınız parametreyle, yani şuradaki sırayla onu miras alan class'ın içerisindeki süper sırası aynı olursa sorun olmayacaktır. Zincirli süper metodunun kullanımı da bu şekildeydi. Yani kullanım mantığı bu. Bu dersimizin konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.